Tarihte bugün sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beş Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın sonlanması. Almanya'nın Nisan ayında başlayarak Mayıs ortalarına kadar Sovyetler Birliği ve Batılı müttefiklerinin teslim olmasıyla savaşın sona ermesidir. Nisan bin dokuz yüz kırk beş müttefikler çok sayıda mihver askerlerini esir almaya başlaması, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Almanlar Finlandiya'yı terk etmesi, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşte İtalyan diktatörü Benito Mussolini'nin İtalyan partizanları tarafından öldürülmesi, Hitler'in sonunun Benito Mussolini gibi olmaması için intihar etme kararı almıştı. otuz Nisan'da Adolf Hitler ile Eva Braun birlikte intihar etti. iki Mayıs saat yirmi iki İtalya'daki Alman kuvvetler teslim olması, Berlin'deki Alman kuvvetlerinin teslim olması, dört Mayıs bin dokuz yüz kırk beş Kuzeybatı Almanya, Danimarka ve Hollanda'daki Alman kuvvetlerinin teslim olması, dört Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte saat on dört otuz Alman kuvvetleri Bavyera'da teslim oluyor. altı Mayıs on sekizde Breslau'daki Alman kuvvetleri teslim oldu. Son olarak yedi Mayıs'ta Almanya'nın teslimiyet belgesini, yani İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa cephesini kapatmak için bir mütarekeyi sağlayan hukuki anlaşmayı, Reims Antlaşması'nı imzalaması Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nı sonlandırmıştır. Bu tarih Batı dünyasında V-Day Avrupa Zafer Günü olarak bilinir.